İyi akşamlar güzel insanlar. Tarih 1 Nisan 2023 Cumartesi, saat şu an 18. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde. Ons için. RSI. 38.98 Supertrend. Eksi 1 EMA. 1969.00 EMA 200 1970.53 gram altın için. RSI 31.78 süper trend. -1 EMA 1211.76 EMA 200 1211 .58 dolar 58 sent için. RSI 19.79 süper trend. -1 EMA 19.14 EMA 200, 19.12 Euro için. RSI, 26.73 Supertrend, eksi 1 EMA, 20.78 EMA 200, 20.73 Sterlin için. RSI, 41.22 Supertrend, eksi 1 EMA. 23.68 EMA 200, 23.58 çeyrek altın için. RSI, 31.78 süper trend. Eksi 1 EMA, 2002.40 EMA 200, 2002.09 gümüş için. RSI, 65.53 süper trend. 1 EMA. 14.90 EMA 214.43 Platin için RSI 57.54 Supertrend 1 EMA 615.26 EMA 200, 604.5 Bir anlık borsa bilgilerini incelediğimizde XU 100. ısı için RSI 37.60 EMA 4832.76 fibonacci 3 xu 030 is için Aresay 38.14 ema 5316.23 fibonacci 2xusn is için Aresay 35.86 ema 7942.16 fibonacci 2eureucd eşittir x için aresay 35.21ema 1.09 Fibonacci 1bz eşittir f için aresay 65.76ema 79.65 Fibonacci 5 artan borsa verilerinde oyayo aresay 77.05ema 10.56 Fibonacci. 5 Doğup, Aresay. 68.48 EMA. 22.71 Fibonacci. 1 Sel GD. Aresay. 74.62 EMA. 6.12 Fibonacci. 3 Oylum. Aresay. 71.34 EMA. 3.54 Fibonacci. 5 Eksun. Aresay. 100.00 EMA 86.03 Fibonacci 1 krgyo RGYO RSI 94.53 EMA 15.27 Fibonacci 1 Hedef RSI 65.28 EMA 20.93 Fibonacci 1 Marka RSI 74.19 EMA 11.98 Fibonacci. 1 ONCSM. RSI. 71.81 EMA. 167.15 Fibonacci. 1 UZERP. RSI. 65.38 EMA. 210.15 Fibonacci. bir Azalan Borsa Verilerinde. AKFYE. RSI. 30.41 EMA. 17.42 fibonacci 4BRKO Aresay. 30.33 ema 4.43 fibonacci 3DGGYO Aresay. 31.63 ema 43.26 fibonacci 2SNKRN Aresay. 35.81 ema 24.55 fibonacci 5 emkel. Aresay. 36.16 ema. 9.24 fibonacci. 4 alfas. Aresay. 24.12 ema. 286.83 fibonacci. 2 mtr. Aresay. 23.32 ema. 28.18 fibonacci. 5 mndrs. Aresay. 33.91 EMA, 9.19 Fibonacci, 3 Zedur, Aresay 32.35 EMA, 44.66 Fibonacci, 4 Kent, Aresai, 27.96 EMA, 197.59 Fibonacci. 5 anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, BTCTRY try Aresay. 48.11 EMA. 556.200.14 Fibonacci. 1 MKR-TRY. Aresay. 51.08 EMA. 13.437.20 Fibonacci. 5 LTCTRY try Aresay. 65.02 EMA. 1824.96 Fibonacci. 1 Pex Jeter'i. RSI. 46.64 EMA. 38.696.07 Fibonacci. 5 Deştri. RSI. 52.92 EMA. 1147.87 Fibonacci. 2 Avetri. RSI. 56.51 EMA. 1446.33 Fibonacci, 3 ETCTRY. Aresay, 53.91 EMA, 404.47 Fibonacci, 5 Soltri. Aresay, 51.13 EMA, 411.17 Fibonacci, 4Avakstri, Aresay, 54.05 EMA. 345.56 Fibonacci, 2LPTTRY, Aresay, 50.84EMA, 137.70 Fibonacci, 5Axtiri, Aresay, 50.89EMA, 163.57 Fibonacci, 5Komptiri, Aresay, 50.84EMA. 842.02 Fibonacci. 4 Senextray. RSI. 53.93 EMA. 49.63 Fibonacci. 2 EPTRY. RSI. 55.88 EMA. 82.47 Fibonacci. 4 Unitri. RSI. 54.58 EMA. 120.04 Fibonacci 3 RNDRTY Aresay 53.70 EMA 26.24 Fibonacci 3API3 Türk Lirası Aresay 46.96 EMA 31.12 Fibonacci 4 Storj Tiri. Aresay 60.46 EMA 7.91 Fibonacci, 3 Etüytri. Aresay. 54.15 Ema. 66.33 Fibonacci, 5 Umatri. Aresay. 52.97 Ema. 40.93 Fibonacci, 4 Batri. Aresay. 54.04 Ema. 5.47 Fibonacci, 2 Fulotri. Aresay. 50.36 EMA, 19.38 Fibonacci, 5 pilatri Aresay, 55.82 EMA, 4.42 Fibonacci, 4 ANKRTRY, Aresay, 75.31 EMA, 0.76 Fibonacci, 2 lunatri Aresay, 55.13 EMA, 25.22 Fibonacci, 5 E O S, -S Aresay, 52.22 EMA, 23.33 Fibonacci, 2 G L Aresay, 53.88 EMA, 4.72 Fibonacci, 3 Manatri, Aresay, 52.37 EMA, 11.51 Fibonacci. 3-CV-GTRY. 59.66 EMA. 2.12 Fibonacci. 4-ENGTRY. Aresay. 49.98 EMA. 7.96 Fibonacci. 3-MATIC-TRI. 48.74 EMA. 21.69 Fibonacci. 4 RLCTRY Aresay. 40.96 EMA. 33.30 Fibonacci. 3USD-TTRY. Aresay. 53.14 EMA. 19.59 Fibonacci. 1 USDCTRY ctry Aresay. 48.28 EMA. 19.55 Fibonacci. 2 CHZTRY Aresay 54.06 EMA 2.35 Fibonacci 5 Dogıtrı Aresay 49.69 EMA 1.50 Fibonacci 5 Polir TRY Aresay 55.19 EMA 3.40 Fibonacci 5 Tırkstıray Aresay 57.19 ema. 1.30 Fibonacci. 1 zımtri. Aresay. 48.04 ema. 2.13 Fibonacci. 2 SKLTRY. Aresay. 53.43 ema. 0.80 Fibonacci. 4 JTS Itray. Aresay. 43.32 ema. 2.82 Fibonacci. 4 Spertri. RSI. 62.26 EMA. 0.02 Fibonacci. 3 TTRY. RSI. 48.03 EMA. 0.81 Fibonacci. 4 Eksentri. RSI. 47.40 EMA. 0.08 Fibonacci. 5- LaunchTree, RSI, 49.88 EMA, 0.00 Fibonacci, 5- ShibTree, RSI, 57.11 EMA, 0.00 Fibonacci, 4 azalan dijital para verilerinde, STXTRY, RSI, 39.75 EMA, 17.67 Fibonacci. 2 hotri, RSI, 45.22 EMA, 0.04 Fibonacci, 4 Erptiri, RSI, 38.11 EMA, 10.04 Fibonacci, 2 Adatri, RSI, 49.43 EMA, 7.67 Fibonacci, 1 Masktiri, RSI, 31.86 EMA, 118.67 Fibonacci. Birinci. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.